Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan her cuma düzenli konuğumuz. İlk bölümde kendisini ağırlıyoruz ve psikolojinin herhangi bir konusuyla ilgili, yani e, bir şekilde psikolojiye denk gelen herhangi bir konuyu kendisiyle derinlemesine olarak konuşuyoruz. Bu günde yine tematik seçtik programımızı. Bu programın e, dezavantajlı bireylere ulaşma anlamında seçtik ve ilk bölümde de e, Nevzat Hoca ile toplumdaki dezavantajlı bireyler üzerine sohbet edeceğiz. Hocam merhaba.
Merhaba, iyi, iyi yayınlar Hakan Bey, iyi çalışmalar.
Sağ olun. Farklı bir yerde misiniz? Sesler geliyor. Biraz
Ben duyuyorum sizi.
her zamanki yerinizde değilsiniz galiba demek istedim.
Yo yo, üniversitedeyim, şeydeyim, her zamanki yerimdeyim.
Öyle mi? Üniversitedesiniz. Peki, peki.
Atlarda.
Ee, hocam toplumdaki dezavantajlı bireyler deyince kimi anlıyoruz?
Tabii toplumda işte dezavantajlı bireyler denildiği zaman genelde e, anlaşılan işte engelliler, yoksullar, çocuklar, yaşlılar, e, böyle gibi e, veya da işte mülteciler gibi, göçmenler gibi e, bunlar hepsi toplumun dezavantajlı bireyler olarak e, genellikle tanımlanıyor. Yani bu bireylerin e, özellikleri yani toplumsal eşitsizliğe maruz kalmaları e, nedeniyle dezavantajlı duruma düşüyorlar.
Hı hı.
Çeşitli engelleri nedeniyle. E, bunlar işte ekonomik durumlar nedeniyle mesela yoksullar da engelli sayılıyor. Yani yahut da işte çeşitli, yani iki türlü engelli var. Bir sağlık engelli, bir de e, e, sosyal ve politik engelli gibi olanlar var. Yani cinsiyetleri nedeniyle engellenenler olabiliyor.
Hı hı.
Mesela kadın cinsiyeti engellilik, engellenen bir grup dezavantajlı haline gelebiliyor. Etnik ve dilsel kökenler nedeniyle, din ve politik statüleri nedeniyle engelli, dezavantajlı duruma giriyorlar. Kırılgan, incelen, engelin böyle incinebilir bir topluluk oluyorlar. Yani toplumsal eşitsizliğe maruz kalmaları engelliliğin şeyi oluyor, bir nevi ölçüsü gibi diyebiliriz.
Hat, evet. Hatta toplumun bir kesimi tarafından özellikle e, sosyal e, şeyler yapan bir kesim tarafından pozitif ayrımcılık yapılmak zorunda kalınan e, gruplar değil mi?
Evet.
Bu, bu grup.
Tabii tabii onlara pozitif ayrımcılık yapma ihtiyacı hissedilen gruplar haline geliyor. Bu işte Birleşmiş Milletler'in insani gelişme raporlarında devamlı takip ediliyor bunlar. Yani bir toplumun gelişmiş e, gelişmişlik ölçüsü aslında dezavantajlı insanlara nasıl davrandığıyla ilgili.
Kesinlikle.
Medenileşme ölçüsü.
Hemen aklıma bir e, çok güzel anlatan bir resim geliyor. Konfüçyüs demiş, bir resim bin sözcükten fazlasını anlatır.
Evet.
Bir çitin arkasından iki çocuk hocam bir maç izlemeye çalışıyorlar. E, çocukların ikisinin de ayaklarının altında bir e, takoz var.
Evet.
Fakat biri uzun biri kısa.
Evet.
Aynı takoz var ayaklarının altında, birine yeterli gelmiyor.
Evet.
İşte diyor bu eşitlik.
Oysaki toplumda istenen adalet, kısa çocuğun altına daha yüksek bir yükselti koyacaksın ki o da diğeriyle aynı şekilde izleyebilecek.
Adalet. Evet.
Bunu kastediyoruz.
Tabii, tabii orada işte eşitlik ayrı, tabii adalet ayrı. Yani şu anda o nedenle adalet şeydir. Yani eşitlikten farklı olarak yani böyle her hak edene hak ettiği kadar verebilmek.
Hı hı.
Yani bu, onun için o, o dengeyi sağlayabilmek bir özel bir şey, e, beceridir ve öğrenilmesi gerekiyor. Yani adalet kavramının öğrenilmesi gerekiyor. Bir kimse adil olmayı isterse adalet öğrenemiyor. İstemezse öğrenemiyor. Ayrımcılık yapıyor. İşte dezavantajlı insanları dışlıyor. E, veyahut da çeşitli kendi çıkarını, e, menfaatini ön planda tutan insanlar ortaya çıkıyor. Bunlar hepsi şey, yani toplumsal barışı bozan şeyler. Güven duygusunu bozuyor. Güven duygusu bozul olunca da işte e, düşük güvenlikli toplumlar ilerleyemiyorlar bir türlü bu nedenle. Yani sosyal barış tam olmadığı için, insanlar hep korkuyla yaşadıkları için e, giriş, girişimcilik, atılganlık, risk alma zayıflıyor. Yani bu nedenle bu, bu dezavantajlı bir ailede dezavantajlı bir birisi var diyelim. O mutsuzsa ailenin diğer üyelerinin mutlu olması beklenebilir mi?
Mümkün değil tabii, mümkün değil.
Mümkün değil yani. Onun için bir toplumda da aynı şekilde. Yani toplumun aslında şöyle baktığımız zaman, hani geniş bir tanımla baktığımız zaman, yani üreten kişi, yani şu anda Türkiye'de de böyle beş milyon kişi çalışıyor, on beş milyon kişi emekli.
Hı hı.
Çalışmıyor. Yani onların bir kısmı çalışıyor gene, biz, bize erken yaş olduğu için emekli. Ama bunlar hepsi şey, yani toplumsal bir eşitsizliğe neden oluyor ve gelir dağılımındaki eşitsizliğe neden oluyor. Yani yoksulluğun artmasına sebep oluyor. Zaten liberal ekonomilerin, ekonomilerin en büyük riski de işte gelir eşitsizliğine sebep olması. Yani insanların belli bir rekabeti teşvik ediyor. Özel girişimi teşvik ediyor, kazanmayı teşvik ediyor. Bunun sonucunda da eğer sosyal adalet sağlayamazsa bir müddet sonra sosyal barış bozuluyor. Onun için sosyal adaleti sonradan liberal ekonomiye eklendi. Mesela bunu Almanya en iyi yapanlardan bu konuda gelir. Yani sosyal dedi. Ona da şeye borçlu tabii. Marksizmin yaygınlaşması nedeniyle, kapitalizme tepki olarak Marksizm yaygınlaşması nedeniyle sosyal demokrasi oluşturularak denge sağlandı Avrupa'da. Ama doksanlı yıllardan sonra Soğuk Savaş bittikten sonra tekrar dengeler bozuldu şu anda. E, bu mesela şeye yönelik e, şiddet uygulanması da, yani bireysel olan şiddet, daha doğrusu e, toplumsal eşitsizliğe maruz kalma dedik engelliler.
Hı hı.
Yani onların e, aslında en büyük e, problemleri engelleri değil. Onların en büyük problemleri, çünkü engeller onların kendi seçimleri değil.
Yani onların e, böyle durumlarda yani onların e, engellerini e, engelleri onlar için engel değil, toplumun onlara karşı tutumu onlar için engel.
Mutlaka. Hı hı. Çok güzel söylediniz.
Aslında yani engelli kişileri yani engelli kişileri biz aslında yani engelli kişileri sosyal dahil olma yöntemini Türkiye son zamanlarda bayağı mesafe aldı bu konuda.
Evet.
Yani onlara çalışmayla ilgili bir bazı zorunluluklar getirerek yani ve iş hayatına, sosyal hayata dahil olması, yani engellerin en büyük şeyi ön yargılar, düşmanlığı. Mesela Down sendromlu birisini parkta görüyorsun.
Hı hı.
Yani ya, ya parkta görüyorsun, hemen oradaki yan koltukta oturan diyor ki, sandalyede oturan havuç yedir geçer diyor mesela. Böyle yani toplumsal ön yargılar var böyle.
Hı.
Yani uzman olmayan konuda konuşuyor insanlar. E, bu engellilerin de en büyük şeyi zaten e, engelliler üzerinden onlarla ilişki kurulmasıdır engellilerin.
Maalesef.
Halbuki en, bir insanın yani daha önce de sık sık söylüyorum bunu, özürüne, özeline ve kutsalına dokunmamak gerekir. Ondan kişinin özel konuları, duyarlı konuları. Yani engelli bir kişiyle karşılaşıyorsun, engelin ne zaman başladı diyorsun mesela. Yani bu o yapılabilecek en kötü e, iletişim biçimidir.
Hı hı.
Böyle. Hiç onun üzerine girmeyip normal e, olumlu yönlerden ilişki kurarsa kişi e, daha sonra engeliyle ilgili kendisi açarsa konu konuşulabilir. Yani bu nedenle engellilerle olan şeyde de yani aileler de mesela engelinden dolayı acıyorlar. Bunu belli ediyorlar çocuklarına. Bu da çocukları olumsuz etkiliyor. Mesela anneler var, engelli diye aşırı ilgi gösteriyor. Diğer çocukları ihmal ediyor. Diğer çocuklar da ben övemeyeyim diye düşünmeye başlıyor.
O zaman bir insanın e, eksiğiyle de fazlasıyla da ilgili konuşmak nezaketsizliktir bence.
Tabii kesinlikle.
Yani bir insanın parasıyla da ilgili konuşmak nezaketsizliktir aynı şekilde.
Tabii. Tabii. <clears throat> Yani bunlar bunlar şey işte görgü kuralları, yani görgü <clears throat> bir kültürdür. Şeyle çocukluktan itibaren göre göre öğreniyor insanoğlu. Bunları çocuklarımıza öğretmemiz gerekiyor. Yani bir engelli bir ailede engelli bir çocuk varsa onun engeline odaklanmak yerine yapabileceklerine odaklanmak gerekiyor.
Hı hı.
Yani onun yapabileceklerine odaklanırsa o engelliler, yani engeline odaklandığı zaman şuraya dokunma, ama bunu yapma, sen engellisin, sen hastasın, sen yok astım oldun, sen şunu yapma, böyle dediğin zaman çocuk şeyi büyüyor, büyüyor. <clears throat> Özgüveni düşük büyüyor. Ben yapamam, ben beceremem, ben hastayım diyerek onu satın alıyor duyguyu ve o kişiliği haline geliyor. Halbuki pozitif yönlerini, yapabileceği yönlerine odaklansa, pes etmese, mesela kendine doğru hedef koysa, ya bir de küçük zevkleri ertelemese, Böyle bir çay içmenin bir de aileyle oturup konuşmanın bile şeyi var. E, e, kişi için yani haz verecek bir ilişkileri vardır. Yani onun için bilinçli anne baba böyle durumlarda o dengeyi bozmaz. Yani bilinçli ebeveyn olmak çok önemli engellilerde. Yani bilinçli bireyler ailede olursa, toplumda olursa e, bu engelliler çok rahat e, toplumsal hayata adapte olurlar. Yani şu anda çeşitli kendi mesela fizik tedaviye giderken spor gibi gider. Spor olarak engel, görür onu.
Hı hı. Hı hı.
Eğlence gibi görür, rahatlıkla gider gelir. Ama ben bir engelliyim, onun için tedavi görüyorum de gitmez. Bakış açısı çok önemli engellilerin ilişki kurmakta bu nedenle.
Tabii.
Yani bunu bunu söylemekte fayda var. Ama en çok engelli işte sosyal engellilik de dezavantajlı hale getiriyor şeyleri. Yani böyle işte ekonomik durumlardan tutun da şeye kadar e, politik statü mesela Amerika'da zenciler engelli gibi görülüyor. Mesela burada. Yani bu belli bir öyle görülüyor işte son zamanlarda değişmeye çalışıyor ama gene de bakıyorsunuz başarılı bir zenci ise şey değil, engelli görünmüyor.
Öyle mi görülüyor?
Başarısızsa tehdit, tehlike olarak görülüyor. Yani onun için yani polisin şiddeti daha çok onlara oluyor.
Ötekileştiriliyor yani.
Yani burada bir zihinsel engellilik hali devam ediyor. Ve şiddete çok maruz kalıyorlar engelliler. Mesela yıkarken bile çocuk çimdikliyor çocuğu mesela bakıcı.
Öyle mi?
Bu, bu, bu da bir şiddet yani, onu yaparken belli etmiyor ama çim, çimdikliyor. Yani o çeşit o ne, ne oluyor işte fiziksel istismar oluyor böyle durumlarda. Yani o, o kişi içine atıyor, bir şey söyleyemiyor, ona muhtaç. Yani, böyle, yani tehdit edici durumlar gerçekten şey oluşuyor. Yani çünkü fiziksel güç olarak hani problemli oldukları için şey yapamıyorlar. Yani engelliler bu nedenle toplumun engellilerin sınavı bu engel durumunda pes etmemek, hedef koymak, kendilerini geliştirmeye çalışmak, bunu başarmak, daha dayanıklı olmak.
Şimdi
E, dezavantajlı olmayan kişilerin sınavları da şey, onlara karşı hayatı kolaylaştıracak şeyleri yapıyor muyum, yapmıyor muyum? Onların sınavı da orada.
Şimdi hocam e, bizim kültürümüzü bir e, Batı kültürüyle e, mukayese etmek istiyorum.
Onun için, evet.
Artısıyla eksisiyle. Çünkü şöyle baktığınız zaman aslında e, İslam'ın yardımlaşma anlamında çok sosyal bir din olduğunu görüyoruz. E, dolayısıyla bu, bu kültürümüzü ve e, bölgeyi çok etkileyen bir şey.
Evet.
Yani insanımızın biz yardımsever olduğunu, işte komşusu açken tok yatmayacağını pek çok insanımızın biliyoruz. Yani çok güzel hasletlerimiz var. Fakat e, hani bu Bireysel olarak nasıl, toplumsal olarak nasıl? Mesela Batı sosyal devlet olarak görülüyor. Batı'da çok sosyal uygulamalar var belki pek çok e, ülkede. Fakat bireysel olarak daha bir bencillik var gibi. E, biz bunu kişisel olarak yaptık da neden mesela e, genel olarak şeye uygulayamıyoruz, gerek mi görmüyoruz?
Evet.
Yani hani şehrin her yerine mesela onlar için kolay ulaşılabilirlik vesaire vesaire. Bilmiyorum, anlatabildim mi? Biraz dağıttım galiba.
Tabii tabii tabii. Bu şu anda Avrupa Birliği'ne girme kriterlerinden en önemlisi engellilerle ilgili. Yani şu anda binalarda ruhsat imarla imar durumunda, ruhsat durumunda, yani biz kalite standartlarıyla ilgili ya da muhakkak mesela asansörlerde görme engellilerin, işitme engellilerin hepsi göz önüne alınıyor. Kalite, yani eğer kaliteyi hedeflenirse, bunun için şeyin içerisinde bir sistem kaliteyi hedefliyorsa engellileri zaten bir şey olarak, işletme mantığı olarak göz önüne almak zorunda. Yoksa akredite olmaz. Onun için yani bu Batı böyle halletmiş bunu.
Hı hı.
Yani çünkü iş maliyettir. Engellilere yer açmak maliyettir. Engellilere işte asansörde bir şey yapmak maliyettir. Yani hepsi maliyet getiriyor. Kaçınıyor insanoğlu. Fakat bu sosyal bir sorumluluk olduğu için yaptırılıyor. Bizde söylediğiniz gibi bireysel olarak bu konuda e, sosyal sorumluluk açısından daha şeyiz biz, daha duyarlıyız. Hatta Doğu kültürleriyle bu sadaka kültürü diye alay edildi şeyde zamanında, işte on dokuzuncu yüzyılda, yirminci yüzyıllarda hatta.
Evet. Öyle mi? Hı hı.
Daha sonra şimdi onun kötü sonuçları görünce toplumdaki dezavantajlı insanlar atıp sokaklarda hastalar ölüyorlar, yatıyorlar. Ve bir toplumsal barışı bozmaya başlayınca sosyal sorumluluk projelerini hızla yaymaya başladılar. Şu an biz, bizde de şu anda e, sosyal projelerde e, Türkiye'de de şu anda yani TÜBİTAK'ta so, tü, so, böyle sosyal projeler şey yapmaya çalıştı. Ciddi bütçe ayırdı. Yani TÜBİTAK deyince hep mühendislik projeleri akla gelir.
Doğru.
Şimdi o da başladı TÜBİTAK'ta sosyal e, projeleri, sosyal sorumluluk projelerini yaparak. Çünkü bu sosyal projenin olmadığı yerde e, akademik başarı olmuyor. Teknik başarı olmuyor. Çok iyi bir alet üretiyorsun ama adam şey çıkıyor. Kötücül çıkıyor, hırsız çıkıyor, sahte, sahteci çıkıyor. Bu, bu nedenle bu, bu tarz şeylerde, yani sosyal projelerle de daha şeyde yani ilkokul seviyesinde yani iyi insan eğitmeyi hedeflemek gerekiyor. Yani onun için gelişmiş ülkelerde ta ilkokulda ahlaki değerler dersleri konuyor. Biz de ahlaki değerler derslerini zorunlu ders olarak koyamadık halen.
Evet.
Bak, ahlaki değerler dersinin konulması lazım. Yani bunun ahlaki değerler dinden de bağımsızdır.
İşte bizde din dersi olduğu için hani ihtiyaç yok gibi görülüyor.
Yani din dersi adı altında, evet.
Oysa ki e, yani farklılaşını, farklılaştığını görüyorsunuz insanlarda.
Tabii.
Bir olup diğerinin olmadığını görebiliyorsunuz.
Tabii. Ya bazı insanlar var mesela, ibadeti çıkar, dinle ilgili hiçbir şey kalmaz. Yalan var, ahlak var, şey yok. E bazı insanlarda tam tersi oluyor. Bu nedenle yani ahlak öğretilmesi gerekiyor ama ahlakı en iyi öğretme yolu böyle ölümden sonrası hayata inanan ahlakı, çünkü içsel bir vicdani bir şey gerekiyor, bekçi gerekiyor ahlak olması için.
Evet.
İç yasakçı gerekiyor. E bu da ölümden sonra hesap verme duygusu olmayan bir kimse niye ahlaklı olsun ki?
Ee, şöyle düşünün ama öldükten sonrasına, öldükten sonra olduğuna inanmayan bir insanın peki e, ahlakını nasıl sağlayacağız o zaman?
Öldükten sonra
Hani diğerini tamam.
İşte, işte o, o öyle durumlarda işte kültür aktarımıyla öğreniliyor ama öyle kişiler şey yani vatanı satmak durumuna, bir savaş durumunda mesela bir insanın yani mesela askerlik mesleği nedir?
Evet.
Yani insanın en değerli sermayesi hayatıdır. Hayat sermayesini riske atma yemin edilir askerde. Harp okullarına gidin, harp okullarına yemin. Vatan için ölmeyle ilgili yeminle yazar, böyle madde vardır. Hiçbir meslekte yoktur bu. Başkaları için, vatan için ölme diye bir yoktur. Askerlikte yazar.
Tabii.
E şimdi ben sadece dünya hayatını düşünen bir kimse ya ben niye öleyim diyor. Ya insanlar plajlarda eğleniyor, ben burada öleceğim diyor.
Tabii ona yapamazsınız.
Niye öleyim ki diyor. Savaşmıyor. Yani savaşmıyor yani, bir gelenek devam ettirenler ediyor ama gelenekten kopan, şimdi sosyal medya medyanın sayesinde gelenek filan darmadağın oldu şimdi.
Tabii öyle bir şey için ölüm ötesi gerekiyor.
İnsanlar hep sadece kendi çıkarını düşünen bir küresel bir insan tipi yaygınlaştı. Hedonistik yani haz peşinde koşmayı ego ideali seçen insanlar böyle durumda niye toplum için riske girsin ki, ben önemliyim, ben kutsalım, toplum kutsal değil diyor.
Evet, onu hep söylüyorsunuz.
Vatan kutsal değil, devlet kutsal değil, ben kutsalım diyor. E böyle bir insana bir tehdit, sıkışma anında ahlakını hemen satar o kişi.
Hı hı.
Yani fiyatını bulduğu zaman satar. Yani bu nedenle satılmayacak bir ahlak ancak yani ölümden sonrasıyla ilgili bir bedel karşılığı varsa o yaptığının. Çünkü insan beyni ödül ceza sistemine göre çalışıyor.
Hı hı.
Ölümden sonra bu yaptığı işin e, yaratan katında karşılığı olduğunu düşünürse beyin kendini ikna ediyor kişi. Çünkü beynin, beynin ödül sistemi, ölüm ötesi menfaattir bu. Beynimiz menfaat ve menfaat olup olmamaya göre çalışır. Bu bir gerçek yani, buna bir şey yapmamak gerekiyor. Menfaatini yok sayan kimse yani geçici menfaatini yok sayıyor aslında. Ölümden sonraki menfaat var orada. İlahi rızayı kazanmak daha büyük bir menfaat mesela.
Ama işte dediğiniz gibi o yüzden ahlak dersi lazım.
Bunun
Şimdi dini inancı olan bir insan için ölümden sonraki menfaati düşünerek e, en azından en azından iyilik yapmak kabil ya da kötülük yapmamak.
tabii. He. Tabii.
Fakat e, inançlı olmayan biri ki yok mu? Var. İnançlı olmayan birinin de bu dünyadaki menfaati için e, En azından huzuru için, iç huzuru için. O da bir menfaat değil mi? İç huzuru için bunun söylenmeli.
Tabii o da bir menfaat tabii.
Doğru bir şekilde öğretilmeli.
Doğru. Yani mesela ben şey diyorum, erdemli olmak mı karlıdır yoksa çıkarcı olmak mı karlıdır? Şimdi şey düşünen, çıkarcı olan ki çıkarcı olmak karlıdır tabii diyor.
Hı hı.
Halbuki erdemli olmak, yani ahlaki değerlerin olması karlıdır, orta uzun vadede karlıdır.
Tabii.
Çıkarcı olanlar kısa vadede karlı gibi gözükür.
Tabii ki.
Uzun vadede top, başarı toplam başarıdır. Hayatın sonunda belli olur. Mutluluk toplam mutluluk hayatın sonunda belli olur. Yani ahlak şey hayatın sonunda bir insan iyi bir iyi ahlaklı iyi ahlaklı değil diye anlaşılır. Onun için hayat sınavları zorluklarıyla o kişinin hayatın sonundaki o değerler ortaya çıkar. Bu nedenle böyle durumlarda erdemli olmayı, iyi, iyi insan olmak zaten varoluşumuzun kirasıdır. Hayat, ağaç, kuş, böcek değil, insan olmak bile iyi insan olmak bizim insan olmamızın bir şeyidir. Yani bir kirası gibi düşünmek lazım.
İlginç bir tespit.
Bu nedenle biz ahlaki değerleri çocuklara dini gerekçelerle öğretmek kalıcı ahlak öğretisi oluyor.
Evet.
Ama onun dışında böyle toplumda da böyle yani kültürel olarak sosyal öğrenmeyle öğretiliyor. İyi ki öğretiliyor. Yoksa bizim eğer aile olmazsa aile öğretiyor bunu. Ailenin olmadığı yerlerde bu da dağılıyor. Yani bu nedenle aile, hani engellilerden buraya geldik. Aslında ahlaki yoksunluk olan kişiler en büyük engellidir onlar.
Evet, peki şimdi şunu hocam son olarak şunu sormak istiyorum.
Yani,
Bu önemli. Çocukların, e, çocuklar biliyorsunuz gördükleri şeyleri direkt dile getirirler. E, çocuk bir dezavantajlı bir birey gördüğü zaman mesela e, engellediğimiz bir sınıftan bir bireyle karşılaştığı zaman e, otomatikman sorabiliyor. Gerçi onlarda belki bu konuda alınganlık yoktur çocuklarda. İşte sen neden böylesin, ne olduğun gibi. Çocuğa doğru bir şekilde e, diyalog kurma, iletişimi aile, kendi ailesinde yoksa çünkü engelli birey bunu anlaması mümkün değil çocuğun.
tabii.
Nasıl e, anlatılmalı son olarak?
Yani şimdi çocuk böyle durumlarda anneye babaya bakar. Anne baba engelli bir de şey gibi utanç vesilesi görüyorsa o çocuk öğrenemez bir şey.
Kesinlikle.
Yani engellilik utanç vesilesi değildir. Hayatta bazı kişiler onun kişinin elinde olmayan bir şeydir o. Yani onun engelli olarak dünyaya gelmesi kendi seçimi değil ki çocuğun. Ve değiştirebileceği bir şey de değil. O halde orada yapılacak şey onun engeline odaklanmak yerine yapabileceklerine odaklanmak. Eğer anne baba çocuğun yapabileceklerine odaklanırsa çocuk arkadaşlarının gülmesi, makaraya sarması falan hiç etkilemez onu.
Hı hı.
Onun için çocuğu, engelli bir çocuğunuz varsa hiç onun engeline odaklanmayın, engelini konuşmayın, yapabileceklerine odaklanın diyoruz. Ve o çocuk çünkü o dünyaya gelmesi onun seçimi değil. Bu dünyada şey eşitlik şeyde iyi insan olmakta herkes eşit. Yani dünyadaki sistem o şekilde. Bu dünyada adalet o şekilde sağlanıyor. Hayatın sonunda sağlanıyor. Yani yoksa bu dünyada sadece her şey bu dünya olsa dünya çok adaletsiz bir dünya. Ve bu nedenle çocuğumuzu yapırken onun engeline odaklanmayalım. Keşke niye oldu, nasıl oldu, keşke işte gebelikte sigara içmeseydim, şu oldu, bu oldu, böyle çeşitli şey yapar. Anneler suçlar kendilerini. Yani onun için burada engeline odaklanmak yerine çocuğun yapabileceğine odaklanmak ve o çocuğa o özgüveni verilirse çocuk arkadaşlarının, diğer çevrenin etkisinden fazla kalmaz. Bu sefer ne oluyor? Evden çıkmıyor çocuk.
Hı hı.
Yani bir şu yakın zamana kadar engelliler sanki kaçınılacak, utanılacak bir şey gibi görülüyordu. Topluma karıştırılmıyordu, karışmıyordu. Halbuki bu engellilerin en büyük şeyi, yani engellilik zaten kuantum fiziğine göre kusurlar, engeller mükemmeliyetin bir parçasıdır, evrendeki mükemmeliyetin. Hayat kusurlar, yani kimisi doğuştan kusurludur, kimisi başka bir yerde bir hata yapar, kusurlu olur. Sıfır hata, sıfır hata insanın yok çünkü. Onun için evrenin düzeni böyle, mükemmel engel mükemmelliğin bir parçasıdır. Bu engelle birlikte, kusur, kusurlarla birlikte biz mükemmel oluyoruz. Yani bunun için engeli bir şey gibi görmek, yani bu şekilde, yani o ona bir fırsata dönüşebilir o engel.
Hı hı.
Onun hayatında bunun örnekleri var. Yani buna odaklanırsa, yani bir hani bir şey vardır, bir insan bir spor öğrenirken önemli olan kaç defa düştüğü değil, kaç defa kalkabildiğidir, düştüğüdür.
Hı hı.
Bunu önemli, önemli olan engelli oldu değil, bu engeli nasıl aşması odaklanırsa bir o, o mücadeleci bir ruh oluşuyor. O engelli daha çok başarılı oluyor birçok kimseden. Yani tembel olan, varlık içinde büyüyen bir çocuktan daha başarılı olabilir o engelli.
Peki hocam. Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz, estağfurullah.
Bir yeni bir cumada görüşmek dileğiyle size veda ediyoruz.
İnşallah iyi, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, hoşça kalın.
İyi çalışmalar. Hoşça kalın. Hoşça kalın.